Merhaba girişimci arkadaşlar. Bugün size inanılmaz bir fırsattan bahsedeceğim. SEZER Danışmanlık %100 garantili danışmanlık hizmeti sunuyor. İşinizi uluslararası arenaya taşımayı veya hızla büyüyen sağlık turizmi pazarına girmeyi hayal ediyorsanız o zaman kemerlerinizi bağlayın. Bugün Sezer Danışmanlık'ın bu hayallerinizi karlı gerçeklere nasıl dönüştürebileceğini anlatacağım. Öncelikle neden Sezer Danışmanlık? Çünkü Sezer Danışmanlık %100 garantili ihracat teşviklerinden yararlanmanızı taahhüt ediyor. İhracat ve sağlık turizminin inceliklerini anlayan, üstelik hibe ve teşvikleri %100 başarıyla almanızı garanti eden güçlü bir ekibe sahip olduğunuzu hayal edin. İşte biz buyuz. Yılların sektör deneyimiyle uzmanlarımız, küresel pazarda rekabet gücünüzü artırmak için en yeni programlardan yararlanıyor. Şimdi sunduklarımıza biraz daha yakından bakalım. Faaliyetlerini genişletmek veya ihracata başlamak isteyenler için SEZER Danışmanlık, pazar araştırması ve ihracat belgelerinden lojistiğe kadar her şeyi kapsayan özel teşvik paketleri hazırlıyor. Buradaki amaç, size sadece yeni pazarlara girme değil, o pazarları fethetme araçlarını sunmak. Konuyu sağlık turizmine getirecek olursak, bu sektör son derece popüler ve her geçen gün daha da ısınıyor. Uluslararası hastaları çekmeyi hedefleyen hastaneler, klinikler ve sağlık kurumları için özel hibe ve teşvik programları sunuyoruz. SEZER Danışmanlık, %100 garantili sağlık turizmi teşviklerinden yararlanmanızı taahhüt ediyor. Danışmanlık hizmetlerimiz, hasta yönetiminden, sağlık turizmi altyapınızın geliştirilmesine kadar her şeyi kapsıyor. Kapsamlı ve detaylı bir yaklaşımla sizi sağlık turizminin ön saflarına taşımayı hedefliyoruz. Sonuçları mı merak ediyorsunuz? %100, %100 garantili danışmanlık hizmetini sadece SEZER Danışmanlık taahhüt edebilir. Başarı hikayelerimiz her şeyi anlatıyor. Uzman rehberliğimizle sayısız firma ihracat ve sağlık turizmi hedeflerine ulaştı. Onların başarıları sadece ilham verici değil, aynı zamanda danışmanlığımızın etkinliğinin bir kanıtı. Eğer ihracat ve sağlık turizmindeki bu fırsatlardan yararlanmaya hazırsanız, hiç tereddüt etmeyin. Sezer Danışmanlık'a bugün ulaşın. Deneyimli ekibimiz, işletmeniz için en iyi programları belirlesin ve başarılı bir başvuru süreci boyunca size rehberlik etsin. Biz sadece danışman değiliz, küresel başarıya ulaşma yolunda sizin ortağınızız. SEZER Danışmanlık, ihracat ve sağlık turizminde güvenilir danışmanınız. İşletmenizi uluslararası arenada parlatalım.